Şurada.
O ne ya?
Şurada. Şurada.
Ya saçmalama Kadir ya lütfen.
Şurada. Abicim sözüm vardı.
Oyun bitmedi ki.
Nasıl oyun bitmedi ya?
Kazanamadın ki.
Oyun bitecek işte.
Kazandılar.
Niye soğutuyorsun oyunu ya?
Geridesin diye.
Futbol oynarken bir dakika ya gol atmayın babam arıyor falan mı diyeceksin sen ya? Hayret bir şeysin ya.
Arkadaşım çamura yatma. Burada sen burada dedin mi üstten yukarıya soyunacak yenilen büyük iddia istiyorum diye.
60 bin kişiyi bekleteceksin öyle. Ya soyunurum, altımı da soyunayım sana gel. Sana özel soyunayım, ayıp ediyorsun.
Kardeşim bak büyük iddia var dedim mi demedim mi? Şimdi niye kaypaklık ediyorsun?
Ya soyunmam demiyorum ki, gel soyunayım.
Oğlum kaçtın ya şimdi işte sağdan kaçıyorsun.
Altı da benden olsun.
Hadi soyun ya.
Üstü alana altı bedava.
Sağdan kaçıyorsun.
Hadi Haldun.
Hadi hadi sağdan kaçma hadi.
Ay bir kadın bir erkek de böyle bir sahne var.
Birincisi oyun bitmedi.
Ha işte o yüzden kaçtın, oyun bitmeden bırakayım kaçayım diye.
İkincisi soyunmak. Lan niye? Lan niye telefonla konuşuyorsun zırt pırt ya?
Tamam az delikanlı ol. O zaman söyle ki kardeşim ben seni tavlada yenemiyorum. Ağasın paşasın. Bu kadar.
Ha söyle. Söyle.
La Kadir.
Hadi.
Ya aha burada karın şahit ya lütfen ya.
Haldun seni tavlada yenemiyor. Sen ağasın paşasın. Oldu mu?
Haldun'un ağzından duyacağım bunu. Hadi Haldun.
Ben ne yapmıştım? La burada 50 kişiye dondurma almıştın ya, hatırlamıyor musun?
Haldun hadi buyur.
Ay Haldun. Ay ne kadar oyun bozan.
Geçen ya.
Yok muydu öyle bir şey, var mıydı yok muydu?
Sen çocukken de mi böyle
Geçen yıl.
Geçen yıl.
yapıyordun?
Karısı şahit.
Hadi Haldun. Hadi Haldun.
Karısı şahit.
Hadi Haldun.
Hadi aşkım bir şey olmaz.
Bak bir anda izin veriyor.
Al işte ya.
Soyun.
Hadi.
Soyun.
Yiyorsa oğlum böyle iddialara girme. Yiyorsa gir.
Lan oyun bitmedi ki.
Sen
Yenemedin
Oğlum oyun
soyunacak mıydın?
ki beni.
bitmeden kaçtın.
Sen soyunacak mıydın Kadir?
Sıkıntı o zaten. Ya yenileceğini biliyorum zaten.
Sen soyunacak mıydın?
Sorun değil ki. Evet canım ben sözümden ne zaman durmadım. Gel.
Kadir'e sen de o soyunuyordu.
Hadi hadi Pişkin. Alexander Pişkin.
Bir de videoyu niye çekiyor? Öyle bir şey yoktu ki.
Hadi Alexander Pişkin hadi.
Hadi ya geç kaldım ama.
Videoyu niye çekiyor ki?
Hadi kalkalım biz de hadi.
Bizim aile uyumuştur.
Daha
Bunu Cem abiye
<laughs>
evde temizlik yapacağım daha.
izleteceğim o yüzden.
Yarın misafirim var evde.
İşte bu Alexander Pişkin. <laughs>